Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz her gün Brawl Stars video çekiyorduk. Sizi eğlendirmek için biraz da Among Us video çekelim dedim. Biraz imposter olup birilerini keselim dedim. Bugün sizlerle Among Us oynarız. Hem ben de biraz event kasıp karakter güzelleştiriyorum. Şu an karakterimi çok güzel yaptım. Petim de var. O zaman biz arkadaşlar devam edelim. Oyunumuza girelim. Find Game. Türkçe'de de oyun yok ki Türkler. O yüzden İngilizce oynanılıyor. Neyse biz oynayalım, devam. Ha, bu server pinkli arkadaşlar, çıkalım. Bu server pinkliymiş arkadaşlar. Çıktık. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan şurayı seçelim. Güzel geldik serverımıza. Bekleyelim. Heh, başlıyor oyun. Biri çıktı. Geldi. Başlıyor oyunumuz. İnşallah imposter oluruz vallahi, güzel olur. Ben güzel oynuyorum zaten. Bakalım ilk elimiz. Yine her zamanki gibi imposter değiliz. Crewmate, yani masum. Görevimiz adminde var. Elektrik reaktör. Hemen arkadaşlar görevlerimize baktık. Girdik. Görev yapalım. Tamamdır. Admin yaptık. Şimdi elektrike gidelim. Bakalım elektrikte neler oluyor. Eğer arkadaşlar report birini buldum. Birini buldum, hemen söyleyeyim. Arkadaşlar görevleri bulamadım da o yüzden beni açacaklar galiba.
Hepsi boş vermiş. Miguel'e vermişler. Ama boş da. Beni atmamışlar yani. Neyse biz devam edelim. Acaba kim yaptı ya? Çok merak ediyorum. Elektrikin orada biri kesmiş. Tam bak burada. İçeri girip keşke baksaydım önce ama belki benden anlarlardı. Ne bileyim. Ya. Piç ya. Kesti beni arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Ya. Beni attılar. Ay öldüm yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin için başka bir server'a gideyim imposter olmak için. Hemen arkadaşlar. Bu server'a girelim. Belki bu serverda imposter olabiliriz. Bekleyelim. Sandviç. Bekleyelim, bekleyelim. Hadi ya, bir kişiden bir şey olmaz. Sandviç. Seni dürüm yapıp yerim sandviç. Adamı niye atıyorsun lan? Hadi ya. Dur, I am ready diyor. I am ready. Yes. Hadi ya. Heh, şimdi mi başlatıyorsun? Akılsız arkadaşlar ya. Neyse bakalım imposter verecek mi? Verirse mutlu olurum. Bakalım. Allah'ım inşallah ne olur verme masum. Masum sevmiyorum ben. Bakalım ne verecek. Ya crewmate ne ya? Noisemaker verdi. Ne yapacağım ben Noisemaker'ı? Noisemaker da yeni geldi ya, ne olduğunu bilmiyorum tam. Şu ne yaptı orada? Döndü, gitti. Şüphelendim aslında. Neyse. Bak bu yine geldi. Görev yapıyor mu? Yapmıyor. Painkiller.
Bu ne yaptı? Ben de geliyor. Aslında korkuyorum ben bundan. Bu görevci ya. Durmaz orada boşuna. Giderdi beni keserdi arkadaşlar. Report. Arkadaşlar, o imposter değil mi ya? Imposter aga. Ben söyleyeceğim. Verdim. Waiter'ı suçluyoruz arkadaşlar. Verin hadi ya Waiter'a, imposter. Waiter might be imposter. Waiter'ı suçluyoruz arkadaşlar. Waiter imposter ya. Ortalıkta gözükmüyor diyorum. Gözükmüyor. Ya şerefsizler ya. Cidden arkadaşlar. Gözümle gördüm ya. Ortalıkta yok. Ben gezdim. Ay anam ya. Değilmiş. Ama salaklar beni de attı.
Neyse. Başka bir server'a girelim. Arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Ben imposter olunca sizlerle olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda imposterız videomu durdurduktan sonra. Evet arkadaşlar, ilerleyelim ve kill alalım. Evet arkadaşlar. Kaç kanka ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar konuşmayı unutmuşum, özür dilerim. Sugartuna'yı suçluyorum şu an. Arkadaşlar özür dilerim ya, konuşmayı unutmuşum. Neyse bir Sugartuna'yı suçluyordum. İnşallah bana vermezler. Neyse biz gidelim. Herkes verdi. Led Geroror vermedi. Onu aradan çıkartalım bence. Çünkü o oynamıyor galiba. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Sugartuna'yı suçluyorum ben aslında. Evet arkadaşlar, çünkü elektrikte aslında ben kestim. Ben reportladım. Şimdi elektrikte suçluyorum Sugartuna'yı. Şu Ledgar'ı da vermiyor ki. Hadi ya. Vote. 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 Herhalde Sugartuna da bana verecek. Şu Safesetti benden çok şüpheleniyor ya. Ama biz de Sukartuna'ya vereceğiz. 2-2 olacak herhalde. Eğer benden Safeset'te şüphelenmiyorsa Sukartuna'ya atacağız. Evet, attık gerçekten de. Güzel. 2 kilo atsak bitiyor ya da bir.
Sonra da arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Bugün çok eğlendik. Ve yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu video ilk Among Us videosu attık. Bu videoya 3-5 like atarsanız çok sevinirim. Eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar bu videonun devamını bugün 2 tane daha atacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. O zaman sizi seviyorum ve bay bay.